Merhaba sevgili arkadaşlar, soru zamanı. Hadi bakalım ilk sorumuzdan başlıyoruz. Numaralandırılmış ifadelerle anlamlı bir cümle oluşturulursa sıralama nasıl olmalıdır? Birincisi güzellikleri, ikincisi mutluluğu, üçüncüsü görmeyenlerdir, dördüncüsü yakınlarındaki, beşincisi arayanlar ve altıncısı uzakta. Şimdi sevgili arkadaşlar A, B, C ve D'de değişik sıralamalar görüyoruz. Benim sizlere bu konuda bir tavsiyem olacak. Elbette ki soruyu üzerinden çözmek her zaman en mantıklısı. Ancak eğer içinden çıkılmaz bir hal alıyorsa şıklardan gitmenizi tavsiye edelim. Şıkkımızı görecek olursak cevabımız bakın B şıkkıydı. B şıkkını takip edelim. Mutluluğu uzakta arayanlar, yakınlarındaki güzellikleri görmeyenlerdir. Bakın ne kadar mantıklı oldu, öyle değil mi arkadaşlar? Evet, bu mantıkla diğerlerine bakacak olursak bakın bundan da hem örnek olarak gitmiş olalım. Mesela A şıkkına bakalım. Mutluluğu yakınlarındaki arayanlar, güzellikleri uzakta görmeyenlerdir. Herhangi bir mantığı oldu mu arkadaşlar? Hiçbir mantığı olmadı. Dolayısıyla da şıklardan girerseniz bu tür sıralamalarda %100'e yakın doğruluk payına sahip olursunuz. Diğer bir soruya geçelim. Aşağıdaki cümlelerden hangisinde sözü edilen sanatçı ile ilgili hem olumlu hem olumsuz düşünceler bir arada verilmiştir? A. Genç şairler gibi şairimiz de şiirle yazarlığa beraber götürmek istiyor. B. Öykülerinde en az şiirlerindeki kadar bir titizlik var. C. Şiirlerindeki süslü kelimeler öykülerinde sadeliğe dönüyor. D. Şiirlerinde kendini yeniliyor fakat öykülerinde yerinde sayıyor. Sevgili arkadaşlar, bu şairle yani sanatçıyla ilgili hem olumlu hem de olumsuz düşüncelere yer verdiğimiz şık elbette ki D şıkkıdır. Şiirlerinde kendini yeniliyor dediği olumlu bir düşüncedir. Fakat öykülerinde yerinde sayıyor dediğinde olumsuz bir fikre yer vermiştir. Cevabımız D şıkkıdır. Üçüncü sorumuz. Önce soru kökünü okuyoruz. Numaralandırılmış ifadelerle anlamlı bir cümle oluşturulursa sıralama nasıl olmalıdır? Yağmurlardır, ikincisi değil, üçüncüsü yaşatan, dördüncüsü gök gürültüleri, beşincisi yaprakları. A, B, C ve D şıkkında değişik şıklar verilmiş. Hadi gelin az önce söylediğim yöntemi burada kullanalım. A'dan başlayalım. Yaprakları yaşatan, Gök gürültüleri değil, yağmurlardır. Evet, yaprakları yaşatan gök gürültüleri değil, yağmurlardır. Doğru şıkkımızı bulduk ama diğerlerine de bakalım. Yaprak B şıkkına bakıyoruz. Yaprakları yaşatan yağmurlardır, gök gürültüleri değil. Bakın bu şık doğru olmasına rağmen kurallı bir cümle değildir. C'ye bakalım. Yağmurlardır yaşatan, gök gürültüleri değil yaprakları. Evet, devrik bir cümle. D şıkkına da bakacak olursak, yağmurlardır yaprakları değil, gök gürültüleri yaşatan. Sevgili arkadaşlar, doğru cevabımızı görecek olursak, doğru cevabımız yaprakları yaşatan gök gürültüleri değil, yağmurlardır. Evet, sizler olabilir sevgili arkadaşlar. Arkadaşlarınızla tabii ki iyi kötü, iyi davranışları olan, kötü davranışları olan arkadaşlarınız olabilir. Ancak lütfen yüreğinizden geçen davranışı yapmayı unutmayın. Bunun için örnek vermek istiyorum sevgili kuzularım. Evet, yaprakları yaşatan ne dedik? Gök gürültüleri değil, yağmurlardır. Yani iyi davranışlardır. Buna eğer davranışlara dökecek olursak, gök gürültüleri dediğimiz bağıran, çağıran, size kötü alışkanlıklar kazandırmaya çalışan arkadaşlarınız olabilir. Ama siz onları değil, gerçekten size iyilik yapmaya çalışan insanları, yani büyüklerinizi dinleyin sevgili arkadaşlar. Evet, diğer bir soruya geçelim. Aşağıdaki cümlelerden hangisinin anlam özelliği yanlış belirlenmiştir? A. Bıktım artık bu laflardan. Usanma. B. Yarın derse yetişemeyebilirim. Varsayım. C. Bence sarı saç ona yakışmaz. Önyargı. D. Hangi küpemi taksam acaba? Kararsızlık. Sevgili arkadaşlar, bakın bıktım artık bu laflardan dediğimizde burada bir usanma ve sitem var. Bu doğrudur. Hangi küpemi taksam acaba dediğimizde burada da bir kararsızlık söz konusudur. Bence sarı saç ona yakışmaz. Daha sarı saç yapmamış. Burada da bir ön yargı söz konusudur. Ancak yarın derse yetişemeyebilirim dediğinde bir varsayım değil, bir ihtimal söz konusudur. Cevabımız B şıkkıdır. Beşinci sorumuz. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde koşul anlamı vardır? <clears throat> A. Çevre düzenlemesi yapılırsa sitemiz güzelleşecek. B. Taşlar bile dünkü soğuktan çatlamıştı. C. Sabretti ve sonunda isteğine kavuştu. D. Yeni kitaplar almak için kırtasiyeye gitti. Sevgili arkadaşlar, bakınız bir koşul anlamı dedik. Koşul anlamı için ben babaanne kuralı diyorum her zaman. Çevre düzenlemesi yapılırsa sitemiz güzelleşecek. Evet, burada bir koşul anlamı vardır. Cevabımız A şıkkıdır. Altıncı sorumuz. <clears throat> Numaralandırılmış cümleler anlam ilişkilerine göre hangisinde doğru eşleştirilmiştir? Neden sonuç, amaç sonuç ve koşul sonuç olarak ayrılmış arkadaşlar. Birincisi, seni görürsem mutlu olurum. İkincisi, seni görmek için Ankara'ya geleceğim. Üçüncüsü, seni gördüğüm için mutlu oldum. Sevgili arkadaşlar, neden sonuç neydi? İçin kullandığımızda biz neden sonuç diyorduk genellikle. Mesela burada seni gördüğüm için mutlu oldum dediğimizde için yerine amacıyla'yı koyduğumuzda mantıklı oluyor mu? Olmuyor. Seni gördüğüm amacıyla mutlu oldum. Olmuyorsa bu neden sonuçtur. Bakın neden sonucu bulduk. Yani neden sonuç kesinlikle 3'tür. Evet, yani C ve D şıklarından bir tanesi olabilir. Eğer birincisine bakacak olursak seni görürsem mutlu olurum. Bakın burada da bir koşul sonuç söz konusudur. Evet, birinde ne olduğunu bulduk. O da koşul sonuçmuş. O halde doğru cevabımızı görecek olursak doğru cevap C şıkkıdır arkadaşlar. Üçüncüsü burada seni gördüğüm için mutlu oldum dediğimizde neden sonuç. İkincisi seni görmek için yerine amacıyla getirin. Seni görmek amacıyla Ankara'ya geleceğim dediğinde amaç sonuç ve seni görürsem mutlu olurum dediğinde de koşul sonuç söz konusudur. Diğer sorumuza geçelim. İyi dostu olanın aynaya ihtiyacı yoktur. Bu cümlede anlatılmak istenen aşağıdakilerden hangisidir? A. İyi dostlar çevremizde olanları bize anlatır. B. İyi dost kendimizi doğru şekilde görmemizi sağlar. C. İyi dostu olanın çok tanıdığı vardır. D. İyi dostlar her zaman kötü günümüzde yanımızdadır. Sevgili arkadaşlar, iyi dostu olanın aynaya ihtiyacı yoktur. Çünkü iyi dost kendimizi doğru şekilde görmemizi sağlar. Cevabımız B şıkkıdır. 8. sorumuz. Benim içim ne ise dışım da odur. Aşağıdaki cümlelerden hangisi bu ifadeyle çelişir? A. Davranışlarım kişiliğimi yansıtır. B. Ne düşünüyorsam ona göre hareket ederim. C. Hareketlerimle düşüncelerim fazla örtüşmez. D. Davranışlarım düşüncelerimden farklı olmaz. Sevgili arkadaşlar, çelişir demek ikisi birbirinin zıttı olur anlamındadır. Benim içim ne ise dışım da odur dediğimizde bunun zıttı hareketlerimle düşüncelerim fazla örtüşmez. Yani cevabımız C şıkkıdır.
Dokuzuncu sorumuz. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde başkalarının da yaptığı gibi anlamı yoktur? A. Aylin de dolabını düzenlememiş. B. Yarın Gözde'ye pasta alalım. C. Seneye Kayra'ya da okula gidecek. D. Berna da soruların zorluğundan şikayet etmiş. Herkes şikayet etmiş, Berna da şikayet etmiş. Seneye herkes okula gider, Kayra da okula gider. Aylin de diğerleri gibi dolabını düzenlememiş. Ama yarın Gözde'ye pasta alalım dediğimizde başkalarının yaptığı anlam yoktur sevgili arkadaşlar. 10. sorumuz. Aşağıdaki cümlelerden hangisi nesnel yargı taşımamıştır? A. İstiklal Marşı'nı Mehmet Akif yazmıştır. B. Bugün hava 32 derecedir. C. Sunay Akın yurt dışında çok sevilen bir sanatçıdır. D. Sunay Akın topladığı oyuncakları İstanbul'da sergilemektedir. Sevgili arkadaşlar, bunlardan 3 tanesi kanıtlanabilir niteliktedir. Yani A, B ve D şıkları kanıtlanabilir. Ancak biz burada C şıkkını kanıtlayamayız. Sunay Akın yurt dışında çok sevilen bir sanatçı dediğimizde bu bir öznel yargı olur. Evet sevgili arkadaşlar, sizlerle beraber soru çözdük. Siz de bu soruların üzerine lütfen bol bol tekrar etmeyi, soru çözmeyi unutmayın. Kolay gelsin.